İnsanın sağ ve sol tarafında iki tane melek vardır. Ve o iki tane melek insanın amellerini yazıyor ve not tutuyor. Sağ taraf iyiliği temsil eder her zaman dini literatürde. Sol taraf ise kötülüğü temsil eder. Yoksa maksat sağ ve sol taraf değildir. İyiliği ve kötülüğü yazan melekler anlamına gelir bu. Sağ taraftaki meleğin adı Rakip'tir. Rakib ve sol taraftaki meleğin adı da Atit'tir. Bu iki melek insanın her şeyini yazıyor, her şeyini hem de. Hatta niyetini dahi yazıyor. İmam Cafer-i Sadık'a sordular. Dediler ki melekler insanın niyetini nereden biliyor? Bu insan kötü niyetlidir, iyi niyetlidir. İmam Cafer Sadık buyurdu, bir insan içinden iyi şeyler geçirse o insandan güzel kokular yayılır. O kokuyu herkes almaz. Melek o insandan o güzel kokunun yayıldığını gördüğünde hemen eline yazıyı alıp, kalemi alıp yazar. O ragib melek ki bu insan iyi niyetler yapıyor. Ve ruh böyle bir şeydir. Ee, o dünyada da böyle olacaktır. İnsan o ruha baktığı zaman o ruhun ne olduğu, ne yaptığı, ne niyetli olduğu hepsi görülüyor. İnsanın içinde ne düşündüğünü saklı tutan bedendir. Beden kenara bırakıldığında ruh her şeyi ortaya koyar. Odur ki bazı insanlar var, insanın ruhunu görüyor o insanlar. Basiret gözü açıktır, berzah gözü açıktır. Ve o ruhu gördüğünde insanın bedenine bakıyor, yani insana bakıyor. Ama baktığı anda da o insanın ne düşündüğünü, kalbinden ne geçirdiğini çok rahatlıkla görüyor. Çok rahatlıkla görüyor. Ruh böyle bir şeydir. Beden gibi bir şey değildir ki saklı tutasın.
Odur ki biz diyoruz ki bu dünyada senin yaptığın güzellikler senin ruhuna adam şekli verir, nur verir. Senin yaptığın her kötülükte senin ruhunu hayvanlaştırır, kötüleştirir. Çirkin bir şekle sokar. Ama onu bu gözle değil, o berzah gözüyle baktığın zaman, o basiret gözüyle, ruh gözüyle baktığın zaman görebilirsin. Gerçekten de bu dünyada var öyle insanlar. Baktığı zaman o insanın kalbinden ne geçirdiğini biliyor. Niye? Nereden biliyor? Çünkü ruhunu görüyor. Melekler de aynı şekilde. O insan kalbinden ne geçirirse o kokuya yansıyor o şey. Dolayısıyla o melek onun o iyi niyetini görüyor ve biliyor. Aynı şekilde kötü şey de geçirse kalbinden o melek onun o kötü şeyini görüyor, biliyor ve onu not ediyor. İmam Cafer Sadık böyle buyurdu. Adam sordu, melekler nereden biliyor bizim niyetimizi? Daha iş yapmadan, amel etmeden nereden biliyor? Buyurdu ki o kokudan biliyor. Niyeti iyi olandan iyi koku yayılır. Niyeti kötü olandan da kötü koku yayılır.